Merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game Minecraft oynuyoruz. Hemen başlayalım. Evet. Hadi bakayım. Hadi. Başlayalım. Evet. Oo. Hadi bakayım. Ne oluyor? Oo. Yok oluyoruz. Vay canına. Vay canına. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Sirenler çalıyor. Saat kaç? Bakıyorum saate. Evet. Tamamdır. Şu, bu. Tamam.
Edit.
Gidelim hemen. Koş koş koş. Tamam, anladım. Al bakalım. Koş koş koş. Arkadaşlar, Squid Game'iz ama zombi öldürüyoruz, evet. Vida mı yiyorlar bunlar? Manyak ya. Aha. Ne oluyor lan? Atla. Vur vur vur. Hepsinin ağzını burnunu kır. Aha. Dinamitli zombiler. Of. Evet. Dinamitli zombi ilk defa görüyorum. Bu ne? Oo, çilingir. Şu silaha bak. Evet. Tak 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 tak. Tamam. Başlayalım. Aha. Bizim arkadaşımız burada. Gel diyor. Gel diyor şu anda. Tamam. Evet arkadaşlar. Oo, dev. Dev saldırıyor. Hoppala hemen. Hadi. Hemen. Hemen kontrol altına almamız lazım. Arkadaşlar, gördünüz mü? Dev saldırıyor. Bu oyun efsane. Evet, saldırıyor. Oha, deve bak. Hadi bakalım, izleyelim. Hadi bakıyoruz.
Oo, bir kolu gitti. Şimdi işimiz bitti. Abo. Aa, herkes ölüyor. Öldürüyorlar. Herkesi. Yapma. Yapma. Ölmedik. Ölmedik. Yaşıyoruz. Ölmedik. Yes. Nereye gittik? Nereye? Neredeyiz biz? Her tarafın kanlar içinde. Neredeyim ya ben? Aha, araba. Gel diyor. Gidelim koş. Lan tüm silahlarım gitmiş. Ya tüm silahlarım gitmiş. Neyse. Gitmiş. Hayır. Bırak beni. Bırak beni diyor ama sonumuz geldi sanırım. Sanırım sonumuz geldi. Bakıyorum. Yaşıyoruz. Yaşıyoruz. O ne? Neredeyiz la? Acaba neredeyiz? Bilmiyorum. İlk defa oynuyorum sizinle birlikte. Acaba nerede? Tamam. Nereye gidecekmişiz? Buraya. Tamam. Gittim. Sana verdim. Ne olacak? Araba. Araba geldi. Araba geldi. What? What? 300 elması alabiliyormuşuz. Alalım. Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Neredeyiz? Ne oluyor lan? Git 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 git. Geç lan şuradan. Zombi geliyor. Başka zombi. Git. Git. Oğlum zombiler basmış. Lan öleceğim.
Zombiler basmış ya. Buradan da geçemiyorum, buradan da. Buradan mı gireceğim? Girdim bakalım. Aha, oyunu bitirdim. Şimdi tekrar giriyorum. Evet. Arabaya bineceğim. Bir tane daha şey getirdim, tamam. Arabayı yapıyoruz. Ben şimdi mi anladım? Tamam. Ben bir silah daha alacağım ya. Çok az silahım var oğlum. Gel abi. Ben izninizle bundan alırım. Teşekkürler abi. Evet, hadi bakalım. Heh. Tamam. Ben bu silahla devam. Aa. Tamam, biz de bunları deviririz. Hadi bakalım. Bu bir. Hadi oğlum gel. Hadi hadi. Vur. Vur lan. Vuramadım. Mermi doldurma işi sıkıntı ya. Güzel güzel. Şunlardan son kalanlar vurayım. Gidelim bakalım. Burada ne varmış bakalım. Para mı? Para mara istemem. Burada ne var? Bir bakalım. Arkadaşlar bu ne? Oo, tamam. Oyun mu lan? Oyun içine gireceğim. Oyunun içine giriyorum. Ana! Silah verecek. O 2500 mü? 2500 vereyim ya. Bundan niye verdin? Hiç vermesen daha iyi ne nerse.
5 tane mi istiyorsun? Abart. Neyse. Gidelim bakalım. İkinci yere gidiyoruz. 10 dakika olmuş. Ben 40 dakika çektim. Zombiler mi geldi? Aha vallahi zombiler geliyor. Ağzınıza vurun ya. Gidin lan. Gidin lan. Gidin lan. Gidin lan. Gidin lan. Allah. Bu kadar zombi ben beklemiyordum. Ama yani. Öl lan. Öl lan. Öl öl. Lan nerede lan bu? Doldur lan. Allah yanıyorum. Çok zombi var. Allah. Allah sıçtım. Allah sıçtım. Git lan. Baltana baltana. Zor kurtuldum. Bu ne ya? Zor kurtuldum. Bu ne? Bu neymiş ya? Bir bakalım. Drone çağırdık. Allah Allah. Allah Allah ya, drone çağırdım. Hiçbir şey anlamadım da neyse. Şimdi şu arabayı bir arabayı yükseltelim. Daha iki tane görev başardım ya. Abi ben silah alacağım ya. Şöyle düzgün bir silah. Ya kapalı mı hepsi ya? Abi ne yaptın ya? Ben bunlarla öldüremem ki. Neyse yapacak bir şey yok. Saldıracağız artık. Hadi bakalım. Dur sesini de birazcık açayım. Allah'ım. İki taraftan da gelirler. Bu ne lan? Ya canı gitmiyor adamın. Adam canı gitmiyor. Allah. Git abi git abi git abi git. Yok zombi. Burayı da kapat. Burayı da kapat. Burayı da kapat. Ne ya? Bir sürü param oldu. Neyse gidelim. İki tarafı da kapatacağım ben.
Kapatacağım. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Araba geliştirmeye geldim. Hadi bakalım. Motor taktık. Motor taktık. Abla 100 liraya koy. Şundan bir iki tane ver. Üç tane şeyim olsun. Şimdi evini falan hiç gerek yormayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi göreve gidiyoruz. Dördüncüyü öldürdüm şimdi. Hadi bakalım. Başla. Doğru ya. Hı? Tamam. İnternet lazımmış. Açıyorum interneti, tamam. Bir gelsin internet. Hadi bakayım. İnternetimiz geldi. Telefon dondu. Evet. Güzel bir telefon. Girelim. Ne oluyor oğlum? Telefon dondu, dur. Telefon donuyor. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Telefon hadi. Sonunda. Ne oluyor burada? Ne oluyor lan? Eyvahlar olsun. Ben kaçacağım. Ne var? Hadi bakalım. Arkadaşlar 2 dakika durun. Geldim geldim geldim. Ne oluyor? Arkadaşlar özür dilerim. Annem çağırdı. 2 dakika işim vardı. Telefon çok kasıyor ya.
Gel lan, al lan. Al lan. Kafasından. Öl. 17 canım var. Can. Öl öl. Bunlar da gitti. Koş. Koş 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 koş. Kaç. Bu ne ya? İndiğim gibi direkt tak tak yani. Hadi bakalım. Telefon atmadın değil mi ben dışarı? Ne oluyor? Reklam mıydı? Ya istemiyorum kardeşim ya. Çık. Evet, paramı aldım. Abiler selamun aleyküm. Abiler yetmiyor mu? Birkaç kere daha çıkacağım, tamam anlaşıldı. Ama önce bir kere daha eğitim yapmam lazım. Lan. Öndekiler vurabiliyorum da arkadakiler sıkıntı ya. Vur lan. Hadi. Hadi. Tamam, güzel vurdum. Öbüründen daha iyi vurdum ama. Bu ne? Zombi gel buraya. Al lan. Al lan. Al lan. Al al. Al al. Al. Gidelim abi şimdi. Gidelim. Oo, boss diyorum. Hadi bakayım. Arkadaşlar hadi bakayım. Şuradan çıkamıyorum. Ya bir oradan çıkamıyorum ya. Ha, geliyor. Ne? Hadi bakayım.
Hadi. Ne? Tamam. Hadi bakalım. Bu mavi zombiler ne lan? Dur bakayım. Koş. Bu bir, bu iki. Hadi bakalım. Lan. Öl lan. Öl. Hadi bakalım. Başka gelecek olan bu oyunun ikinci bölümünü istiyor musunuz? Eğer ki isterseniz çekerim vallahi, hiç sıkıntı yok. Hadi lan. Ne oluyor lan? Sen nasıl bir zombisin? Al lan. Al lan. Dönüştür şunu, şimdi gelirler. Koş koş koş, gelmeden koş. Hoppala çık girdim. Ve de eve geldim. Neyse 2 dakikalık sürüyor zaten. Hadi bakalım. Şimdi buraya mı geleceğim? Dur bir K silah var. Hani? 900'e bunlardan vardı. Sen bana niye söylemiyorsun lan? La pompalı var. Lan bomba bile var. Allah'ım yarabbim ya. Taramalı vardı, niye söylemiyorsun ya? Bir kere daha girsem acaba şu Uzi'yi alır mıyım ya? Alırım alırım. Bir kere daha girelim arkadaşlar. Bir kere daha girip şu Uzi'yi almak istiyorum ya. Vardı da benim niye haberim yoktu ya? Of neyse. Kapat. Kapat. Gelme sen kapat. Kapat. Geliyor.
Git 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 sen de git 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 git. Allah Allah. Ölmeyeyim ne olur. Lan ölün. Üç mermi de gidiyor. Gidin gidin. Allah'ını seviyorsanız gidin. Etraftan geliyor kaçın. Beni çekersin. Gidin. Allah belanı. Sen. Patladı şöyle. Bu ne ya? Dur bir dakika korktum. Ne oldu? Bir şey olmamış ya. Tamam. Girdim. Evet. Hadi bakayım. Ya. Roblox kapandın. Of. Roblox kapanmasına üzüldüm ya. Evet. Ne?
Bir kere niye bağırtırıyorsun? Değneği şöyle vurdum.
Geldim. Geldim. Girmeyeceğim. Ve neyse. Bir şuradan silah alayım yoksa ağzım burnum dağılacak vallahi billahi. Uzi gel buraya. Uzi aldım. Şimdi var ya ağzlarına vururum onları. Hadi bakalım başlayalım. Gene burada mıyım gene ya? Koş. Koş oğlum koş. Aha geliyorlar. Geldi Öldür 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 öldür. Öldür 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 öldür. Hadi öldürdük. Vallahi billahi da yılan geliyor daha demin. Ölmüyor. Ölmüyor. Lan bunlar ne Allah aşkına? Gidin lan. Oh. Sonunda ya. Koş koş koş. Parayı da alalım. Mermilerini yenileyim dur. Şimdi da mermisini yenile. Ha, koş. Neydi ya? Daha demin o öldüklerin neydi ya acaba? Ya gene reklam ya. Neyse bekleyelim.
Bu benim su parkım. Saniyede binlerce dolar kazandırıyor ama her zaman böyle değildi.
Evet.
İlk başladığımda sadece bir su kaydırağım vardı.
Ne oluyor? Evet.
Saniyede 1 dolar kazanıyordum ama pes etmedim. Çok çalıştım, parkımı geliştirdim ve şimdi ülkenin en büyük su kaydırağına sahibim.
Evet. Yok ya.
Şu rotaya bir bakın. Bütün bu insanlar su kaydırağından kaymak için burada ve şimdi su parkından kazandığım tüm parayı büyük bir dinlenme alanı inşa etmek için harcadım.
Oo. Telefon donuyor. Telefon donuyor. Ya ben oynamam ya. Ne ya? Basmıyor bile. Ya bu nasıl bir şey? Gidin. Hayır. Hayır ya. Yapma. Arkadaşlar bu seferlik bu sefer olsun. Kapatıyorum. Bay bay.